Kadir Sağlam düdüğünü çaldı. Maç başladı. Mücadeleye Galatasaray başlıyor. Alanda pres yapıyor. Tekrar Erce. Ruben Ribeiro. Sergio rakipleri alanda pres sonuç verdi. Nelson. Sacha Boey tek top oynadı. Sağ kanatta Barış Alper yapıyor ortayı. Ceza sahasına bir vuruş Bata. Abdülkerim. Dubois. Abdülkerim. Icardi'ye doğru gönderdi. Kafayla indirilen top. Kerem karşı karşıya kaldı. Kerem vuruyor. Gol! dokuzuncu dakika. Kerem devam ediyor. Kerem gollerine devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu. Savunmanın arkasına mükemmel hareketlendi. yedinci golünü attı Kerem. Bafetimbi Gomis'i yakalıyor Kerem. Ali Sami Yen'de binlerce Galatasaray taraftarı. Ekranları başında milyonlarca Galatasaray taraftarı ayağa kalkıyor. Kerem Aktürkoğlu. dokuzuncu dakika. Galatasaray bir sıfır önde. Ruben Ribeiro. Torreira karşısında. Barış, Ribeiro iki oyuncunun arasından çıktı. Ruben Ribeiro sağ kanada. Kamil Ahmet topu aldı. Galatasaray'da bir oyuncu yerde. Şimdi pas. El Kaabi koştu. El Kaabi vuruyor son anda. Fernando Muslera. Galatasaray'ın baskısı. Dubois kontrol etti. Dört oyuncu içeride. Dubois baktı. Şimdi yaptı orta içeriye. Kafa vuruşu. Yandan dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Sergio yapıyor ortayı. Kale sahası içine doğru. Dubois kaleye baktı. Dışarıya attı. Leo Dubois. Erce kullanacak kale vuruşunu. Adekugbe. Orta ondan içeriye doğru ceza sahasına. İki oyuncu birden yerde, penaltı beklentisi var. Yedek kulübesi komple Volkan Demirel ve yardımcıları ayağa kalktılar. Kerem dışarıya attı.
Kerem ve Icardi içeri hareketlenmişlerdi. Kerem. El Kaabi Kerem mücadelesi. Kerem kurtardı. Kerem ceza sahasında. Kerem'den şık hareketler. Kerem yerde. Dubois vurdu olmadı. Torreira kapandı. Hatayspor Icardi. Ruben Ribeiro şimdi sol kanada. Lobjanidze topu aldı, sevdiği toplar. Boşluğu değerlendirdi. Lobjanidze bekledi arkadaşlarını. Lobjanidze Bertuğ top istedi. Sağ tarafa El Kaabi vuruyor. Fernando Muslera. Kerem'in yerde kaldığı ve sonrasında gelişen Hatayspor atı arka arka ekranlarınızda. Sergio yaptı ortasını. Kale sahası içine doğru. Kerem yükseldi. Bir röveşata arka tarafa kafa vuruşu ve son anda. Son anda dışarıya. Lucas Torreira. Kerem tek top oynadı. Icardi. Icardi sol tarafa. Dubois. Şimdi orta. Kale sahasına bir kafa gol! Top ağlarda. Mata. Juan Mata. kırk beş artı dört farkı ikiye çıkarıyor Galatasaray. Nefis paslaştı sarı kırmızılar kale sahası içinde. Golü adeta bekledi. Mata izliyoruz. Erce. Vranjes top aldı. Icardi pres yaptı, kazandı topu. Mauro Icardi. Icardi ile geliyor Galatasaray. Icardi vuruyor. Kaleciden dönen top gol! Top ağlarda. Goller arka arkaya. Icardi'nin presi. Icardi'nin vuruşu. Kaleci kurtardı ama Mata yine gol noktasında. Yine gole yakın. Kale sahası içinde. Juan Mata. İlk yarının duraklamalarında Mata'nın golleri. kırk beş artı beş yine Mata. Kamil Ahmet koştu. Torreira dokundu. Mata. Mata'nın pası Kerem topuğuna çarptı. Ryan Abid. Galatasaray'da Torreira yerde kaldı. El Kaabi top aldı. Bertuğ top istedi. El Kaabi. El Kaabi Nelson karşısında. El Kaabi Nelson'dan kurtardı. El Kaabi bir çalım daha mı? Fernando Muslera. El Kaabi mükemmel gitti. Fernando Muslera çok kritik bir kurtarış. Kamil Ahmet Çörekçi. Vranjes.
Abdülkerim. Rashica'da kaldı top. Yunus. Yunus önü boşalttı. Gomis'e doğru. Çaprazda. Gomis vuruyor. Gol! Bafetimbi Gomis. Ne zaman görev verilirse, ne zaman oyuna sonradan girerse gollere devam ediyor. Gomis. Ali Sami Yen'de Bafetimbi Gomis. Sacha Boey. Boey kontrol etti. Tekrar pas Yunus'a. Yunus kaleye baktı. Yunus vuruşunu yapıyor. Kaleci kurtardı. Dönen top savunma. Yunus'tan mükemmel bir şut. Tercih kurtardı. Dönen top dışarıya. Ve Kadir Sağlam son düdüğü çalıyor.